Merhaba arkadaşlar, yine Amerika'da sıkça kullanılan bir terimle karşınızdayım. To beat around the bush. To beat around the bush. Çalının etrafında dövmek, etrafına vurmak, etrafında dövmek. Değil tabii ki. Benim şu anda yaptığım gibi lafı gevelemek. Gerçek anlamı lafı gevelemek. When I asked him a question, he started to beat around the bush. Ona soru sorduğumda lafı gevelemeye, şeyi e, böyle cevap vermemek için uğraşmak. Yani normal bir cevap vermemek için uğraşmak. Bunu aynı anlama gelen birkaç tane daha kelime ya da terim var. Onları da vermek istiyorum size. Skirting ya da to skirt the issue. E, skirt normalde etek demek fakat bu anlamda kullanıldığında yine lafı gevelemek, cevap vermemek, bir soruya düzgün cevap vermemek, şeylik yapmak, oynaklık yapmak. To weasel. Weasel e, bir hayvan, gelincik e, olarak geçiyor Türkçe'de. Don't weasel your way out of this. Yani e, yine aynı anlamda lafı geveleyip düzgün cevap vermeyip böyle aradan sıyrılıp kaçmaya çalışma. To duck, e, you're ducking the questions. Duck normalde ya ördek anlamına geliyor ya da eğilmek. Yani birisi mesela size bir yumruk atmaya çalıştı, siz de hop eğildiniz. Buna to duck denir. Fakat bu anlamda ducking the question, ducking the issues. Bu anlamda gene lafı gevelemek, düzgün cevap vermek, vermemek, oynaklık yapmak. To dance around, dans etmek. Yani konunun etrafında dans ediyorsun. Direkt konuya girmiyorsun, lafı geveliyorsun, cevap vermemek için uğraşıyorsun. To beat around the bush, skirting, to duck, to dance around ve to weasel. Hepsi az çok aynı anlama geliyor. Bunların hepsini kullanabilirsiniz.